Arkadaşlar merhaba. Aracımız Exclusive. Benzinde çalışmama sorunu vardı. Şu an gayet güzel gaz yiyor. Sebebi neymiş? Sebebi yan sanayi derme çatma takılan benzin şamandırasıydı. Benzin şamandırasının fiziksel olarak yapısı böyle olsa da orijinal şamandırada bunların altlarında benzin çek valfi olur. Çek valfin amacı da enjektörlere giden benzinin geri dönüşünü kapatmasıdır. Tester bir şamandıra taktım şu anda. Aracın benzindeki gaz yeme mukavemeti gayet güzel. Oldukça düzgün. Arıza tespitine geldiğimizde bağlantımızı yapalım. Buharlaşma kontrol valfi arızası vermiş. Şu an muntazam bir şekilde çalışıyor. Gaz yemesi gayet düzgün. Emin olabilmek için de LPG'nin sigortasını söktüm. LPG sigortasını söktükten sonra burada tuşunda ışık yanar malumunuz. O ışık da şu anda yanmıyor. Yani araç tamamen benzinde olduğunun ispatıdır bu da zaten. Şimdi aracın airbag lambası yanıyor. Gördüğünüz gibi. Bu airbag lambasına buradan bir müdahale ediyoruz şimdi. Kaynağına bir bakalım. Evet, yazılımsal bir sorundu. Bu da tamamlandı. Gördüğünüz gibi airbag lambası da söndü. Bu aracımıza şimdi bir tane sıfır ve orijinal olmak üzere benzin şamandırasını alıp montajını gerçekleştireceğiz. Evet, benzin şamandıramızın sıfır orijinalini aldık. Bosch marka. Yeni nesilde böyle çıkıyor. Çek valfi yukarıya değil aşağıya almışlar. Malzememiz bu şekilde. Bu da kutusu.
Şimdi olması gereken şeklinde tekrar sıfır şamandıramızı montajını yapıyoruz. Evet, şamandıramızın montajını yaptım. İşlemi tamam. Eski şamandıramız burada. Tester için kullandığımız da bu. Şimdi bir marş yapalım bakalım. Öncelikle kontağı açıyoruz. Boş kanalların dolması için benzin şamandırasını sökünce hava basıncını bırakır. İki sefer aç kapa yapıyoruz, dolduruyoruz. Direkt çalıştı. Gaz yemesi mükemmel. Araç benzinde. Herhangi bir sıkıntı yok. Montajımıza devam ediyoruz. Üst kapağını kapatıp olayı sonlandırıyoruz.